قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعيده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Amin ya Rabbel Alemin. Kılmış olduğumuz Ramazan bayramımızı kabullerin en güzeliyle kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri bu Ramazan ayına eriştiren, Ramazan ayının sonunda Ramazan bayramına eriştiren Rabbimiz, sana ne kadar şükretsek azdır. Ramazan ayı boyunca yapmış olduğumuz bütün ibadet-ü taatlarımızı kabullerin en güzeliyle kabul eyle ya Rabbi. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, okumuş olduğumuz mukabelelerimizi, Kur'an-ı Kerimlerimizi, kılmış olduğumuz teravih namazlarımızı ve diğer yapmış olduğumuz bütün ibadat-ü taatlarımızı kabullerin en güzeliyle kabul eyle ya Rabbi. Yapmış olduğumuz bu ibadetleri Ramazan sonrasına da taşıyabilmeyi Rabbim bizlere nasip eyle ya Rabbi. Mübarek Ramazan ayında elde etmiş olduğumuz tüm güzellikleri, tüm güzel alışkanlıkları senenin diğer aylarına da taşıyabilmeyi, devam ettirebilmeyi Rabbim bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bunun için irademizi ortaya koyabilmeyi, şeytanı kolaylıkla yenebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Allahu Teala bizleri cennet bayramına almadan önce nasıl içimizde bir operasyon yapacaksa içimizdeki kinleri, nefretleri, tüm olumsuz kötü duyguları silip atıp öyle bizi cennetine alacaksa, adeta cennet bayramlarının bir provası olan dünya bayramlarında da bu bayramlarda içimizdeki tüm olumsuzlukları, tüm dargınlıkları, kırgınlıkları atarak bir bayram yaşamayı Rabbim bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bu bayramın birliğimize, beraberliğimize, dirliğimize vesile olmasını nasip eyle ya Rabbi. Aramızda sevginin, güzelliklerin yaygınlaşmasına vesile eyle ya Rabbi. Aramızdaki dargınlıkların, kötülüklerin, olumsuzlukların uzaklaşmasına nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin, bizlere bu kadar bu ömürlerimizde bu kadar çok dünya bayramlarını ikram ettiğin gibi, lütfettiğin gibi cennet bayramlarını da Rabbim, cennet bayramlarını da bizlere ikram eyle, lütfeyle, nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sağlık, sıhhat, afiyette, çoluk çocuğumuzla, neslimizle birlikte nice bayramlara, nice Ramazanlara ulaşmayı Rabbim bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Evet. Hepinizin Ramazanlarını tebrik ediyorum.